Çocuğu.
Onun için de babam diyor, ben demiyorum demiyorum.
Gelsin söyle babana hap, hap atmış mı derler.
O anlatıyorsun. He atmışsın.
Atmamışım.
Esrar içirmişsin, içki içirmişsin.
Esrar içtim, içtim. Hap atmadım.
Şey içirmişsin, ellilik vodka.
Yok.
He lan ellilik vodka içmişsin he, he.
Yok, yok, yok.
Şarap, bira.
Allah Allah. Siz günah diyorsun bana sözcü. Ben elimden bu çekti bitti.
Ya sen de günahsın ama günah işlemedin mi?
Allah, Allah affedici, affetme sever. Nerede döner?
Tamam ama günahı işlemişsin.
Affeder Allah, affetme sever. Nerede dönerse o kar bitti.
Adam döndü o yeter ama.
Her şeyi bıraktım.
Adam döndü döndü.
Hap atmadım. Yalan söyleme babam, babam yalan söylemez, doğru söylemez.
Ama hap atmışsın.
Atmamışım.
Başlayıcıdır Allah.
Atmışsın.
Atmamışım.
Atmışsın.
Atmamışım.
Atmışsın.
Atmamışım. Allah göstermesin öyle bir şey.
Hap atmışsın.
Atmamışım.
Hem de Lili kaynatıyor.
Atmamışım, içmişim. Esrar içtim bak, yalan söylemiyorum.
Barcelona içmişsin.
At, atmamışım. Esrar içtim, iki üç fırt aldım bıraktım.
Oo ya çok içiyormuşsun.
İçiyordum, yalan yok.
Bak içiyormuşsun işte, inkar et.
Hap atmamışım.
Bilmiyorum artık. Babam diyor, ben diyemem.
Ne kadar ihtiyacı bu ya? Çok ihtiyacı ya.
Niye lan sen söyle diyorsun lan?
İhtiyacı. Günaha giriyor.
Hani,
İçmişsin ama öyle diyor.
İçtim diyorum ben sana bak.
hani adama diyor şey Facebook attın, Lilik attın diyor.
Yapmam öyle şeyler.
Instagram attın diyor.
Onu atan adam var ya.
WhatsApp.
Dünyada yoktur ha. Robot, robot.
Ya.
Robotsun ha.
Twitter.
Twitter'lar onlar geçti onu.
YouTube atmışsın.
Kanal D.
He, A T V atmışsın.
Onları bilenler onlarla biçiyor.
Ee, Adana Spor atmışsın.
Onları bilenler. Ben onu bilmem onları ben.
Real Madrid atmışsın.
Onları bilmem ben.
Beyler atmışsın.
Şimşek.
Siz içiyorsunuz, ben içmiyorsunuz demek.
Eşek.
Demek onları bilirsiniz, siz içiyorsunuz.
Eşekler at.
Hele ya ben de içmem ki ben.
Kafadan sallıyorlar onları bunlar.
Ne işim? Ben ne işim içecek? İçim.
Twitter, Twitter.
Ama sen içmişsin zamanında işte değil mi?
He.
Telefondaki olan şeyleri söylüyorlar. Twitter, Twitter.
YouTube.
Instagram.
Yusuf Aleyhisselam ne diyor?
Google.
Ne dedi Yusuf Aleyhisselam mübarek?
Tabii.
Nerede dönersen iman, iman ettin, Allah tek birinci Allah iman ettin, daha sonra tövbe kabul, her şey günahlar silinir diyor.
Baş.
Cennetliksin diyor.
Yine çok şükür biz iman ediyoruz da.
Bitti. Ne, şey, ne diyorsun lan?
Onlar dönüyor yine.
Biz yine iman ediyor ama.
Günah. İman ediyorsan her şeyi bırakacaksın, oynamayacaksın.
Bir o var işte, başka bir şeyimiz yok değil mi Bayram?
Oruç tutuyorsun, gidiyorsun kumar oynuyorsun.
He.
Bir iddiamız var, bir şeyimiz yok ki.
Bitti. Bırak, her şeyi bırakacaksın.
Allah'a şükür Müslümanız, elhamdülillah.
Kipriye. Kipriye diyorlar helal dayı.
Tamam.
Elhamdülillah bak, esrarımız yok, sigaramız yok, içkimiz yok, hapımız yok. Çok şükür.
Oynamayın.
Sadece bir iddiamız var. Bir Allah'a borcumuz var, bir de şeye. Bir Allah'a borcumuz var, bir de Faik'a.
Oynama.
Başka da yok.
Ne?
Faik.
O kim lan?
Sarıçam'daki.
Niye helal olsun dedi ya adam. Babası.
Ne yaptı ki?
Sılacı içiyorduk.
Ne yaptı ki?
Çok borçlanmıştık ona.
Hadi.
Bir ara gördük hani dedi ya helal olsun.
Hadi yallah. Yallah.
Haydi.
Davetiye mi bekliyorsun?
Yallah.
Tamam.